İtibaren biz dedik ki ortada bir sorun var, bir mahkeme davası var. Yeterince kardeşler arasında ciddi bir sorun yaşanmış. Biz bir misyonla geliyoruz. Bu sorunu çözme adına geldik. Sorun yaratmak için gelmedik. Yani geldiğimiz günden itibaren banka hesapları, araç gereçlerimizi, demirbaşların hepsini çok beş dakikada alabilirdik. Çünkü icrayla rahatlıkla alabilirdiniz. Ama bunların hiçbirisini yapmadık. Hiçbirisini. Mesela e, yine bir kirli gazetede, kirli medya, çünkü onlara kirli diyorum, yalan haber, ancak kirli gazeteler yapar. Bir baktık arkadaşlarım geldi, dedi ki e, kırk bir kişinin işine son vermişiz, ekmeğiyle oynamışız.
Evet, öyle bir haber çıkmış.
Vallahi geldiğimiz geldiğimiz günden itibaren bırakın kırk bir kişiyi, bir tek arkadaşımızı göremedik. Şu anda on arkadaşımız çalışıyor ve bunların hepsi bizim geldiğimiz günde itibaren kendimiz arkadaşlarımızı oluşturduk. Çünkü gelmeyen arkadaşlarımızla ilgili herhangi bir hukuksal mesele yaşanmaması için hiçbir işlem yapmadık. Ama buna rağmen sözde genel merkezi destekleyen bir gazete arkadaşlarımızı adeta bir hedef tahtasına koydular yani.
Rapor hepsini hayat.
kırk bir kişi. Ya mesela kırk bir kişi nerede? Kim bunlar? Ne iş yaparlar? Doğrusu ben bilmiyorum. O gazete biliyorsa bildiğini de bize mutlaka bildirmesi lazım. Şimdi durum böyle olunca doğal olarak da biz iki gün önce e, bankalara hesaplarımızla ilgili taraflar, tarafımıza bilgi verilmesini istedik.
Sesi biraz açalım.
Ne gariptir, dört banka hemen yani yarım saat, bir saat sonra e, bizim yazımıza cevap verdi. Bir banka ısrarla vermedi. Yetmemiş gibi o banka bizim talebimizi, dilekçemizi de basına sızdırdı.
Aa, neden?
Şimdi yarın o bankaya da suç duyurusunda. E bilemiyorum yani, bildiğim bir şey değil.
Bütün kimlik bilgileri ortada.
Kaldı ki yani
Erkan Narsap'ın, Gürsel Tekin'in, Zeki Şen'in hepsi kimlik bilgileri, bütün kişisel bilgileri ortada.
Suç.
tabii tabii o banka tarafında verildi.
Hem Türk Ceza Kanunu, Gürsel abicim hürmet ediyorum.
Yani yarın
Hem Türk Ceza Kanunumuz açısından suç canım abim, hem de Bankacılık Kanunu beş bin dört yüz on bir sayılı kanun bunları çok net bir biçimde mudi bilgileridir, kişisel veridir, bunları hıfzeder.
sağ olun, çok teşekkür.
Hem de beş bin dört yüz on bir sayılı kanun açısından ayrı ayrı suçtur.
Şimdi e, e, Cem kardeşim çok iyi bilir. Bizim e, geldiğimiz günden itibaren e, aslında yani bu medya, gazete, televizyonların şunu sorması lazım. Ya ne güzel ya, bunlar geldiği günden itibaren araçları, gereçleri, hesapları, kitapları almamış, hiçbir sorun yaşanmamış. Bütün buna rağmen Biz bu kadar sağduyulu davranırken bir bakıyorum işte bugün gazetelerde sanki adeta bir suç işliyormuşuz gibi manşetlerinde haberleri görüyoruz. Ya bir de şöyle bir çelişki olabilir mi? Ayıptır, günahtır. Yani orada ne yazıyorsunuz? Kayyum yazıyorsunuz. Kayyum ne demektir? Yani kayyumun geldiği yerde siz hesabı tes- teslim edemeyebilir misiniz? Ya da araç gereçleri teslim etmeme gibi bir durumunuz olabilir mi?
Peki. Şu anda peki Gürsel Bey, bu banka, bir dakika, bir şey bir, bir saniye, bu izleyicimizin kafasında kalmasın.
Mesela Esenyurt'ta
Dört banka size cevap verdi. Dedi ki ne dedi bankalar?
hemen aynı gün
Ne dediler?
e, hesaplarınız şudur, şu kadar kullanılmıştır, şu şeydir, yani hesap özetlerini istedik.
Verdi. Öbür banka vermiyorum dedi.
Ama bir bankada tam yirmi beş gündür.
Vermiyorum mu dedi.
Tam yirmi beş gün. Vermiyorum demiyor.
Ne diyor?
Vermiyorum diyor, demiyor. Bugündü, yarındı hukuk işlerimize soruyoruz falandı filandı derken tam yirmi beş gün. Ben de aradım arkadaşlarımıza, yani bunun bir gerekçesi olması lazım. Bizim çok açık, net yetkimiz var. Bütün bu yetkimize rağmen ya şöyle bir şey düşünün Gürkan, şu anda bizi izleyen bütün dostlarıma, e, özellikle Cumhuriyet Halk Partililere hepsine selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. İnanın Cumhuriyet Halk Partililer, gerçek Cumhuriyet Halk Partililer, Sayın Bakanım da bilir, bizimle en ufak bir sorunları yok. Bizim iyi niyetimizi biliyorlar. Üç arkadaşımız da çok iyi tanıdıkları için. Ama ne gariptir, bir tuhaf medya var. Özellikle beş altı tane haber siteleri, bir kısım troll çeteleri, bunlar işin gücünü bırakmış bizimle meşgul oluyorlar. Bunların da tezleri şu, yani bugüne kadar bu uygulamalarından dolayı, bu tacizlerinden dolayı çokça insanları derdest ettiler. Ama bize gücünüz yetmez ya, meşgul etmeyin kendinizi. Olmaz. Yani yedi düel gelseniz, yetmiş yedi basın şeyi gelseniz vız gelir. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Bizim bütün derdimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğini muhafaza etmek. Biz içeride olup bitenlerle,
Peki siz bunun üzerine mahkemeye mi başvurdunuz efendim?
efendim,
Yani bu bankalardan bu cevabı al, alınca, özellikle tek bir bankadan mahkemeye mi başvurdunuz?
elbette biz mahkeme yoluna, çünkü vermiyor. Vermeyince biz de diyoruz ki kardeşim bizim yetkimiz var. Bizim yetkimize rağmen bize bir gerekçe gösterin. Yani bankaların ismini vermek istemiyorum.
Tahmin edebiliyoruz.
Üç tane banka aynı gün aynı gün bize cevap veriyorsa sizin bizim bu dilekçemize cevap vermemenizin bir gerekçesi olması lazım. Hiçbir gerekçe de yok. Ama bugün görüyoruz bizim talebimizi çok rahatlıkla basına, medyaya da
Yani
Mehmet Mehmet Sevigen'in bir sorusu var.
sızdırmalarını biliyorlar.
Gürsel Bey.
Tabii.
Gürsel Başkanım, yani bu üç bankada para var mı yok mu? Ya da yoksa diğer bankada mı paramız var bizim?
Efendim biz
Yani partinin.
hayır hiçbir bir biz para peşinde falan değiliz.
Biliyor, hayır ama bir ihtiyaç var, kullanılacaktır, soruyorsunuz, araştırıyorsunuz.
Efendim biz ihtiyacımızı Hayır. İhtiyacımızı kendimiz temin ediyoruz. Günün sonunda bu bize emanet edilmiş bir lira da olsa emanet edilmiş bir para vardır, varsa ya da emanet edilmiş araç gereçler vardır, bina var. Biz ona gözümüz gibi bakmak zorundayız. Bizim kimsenin parasına puluna ihtiyacımız yok. Biz kıt kanaat içerisinde kendi imkanlarımızla
Kimsenin parası pulu değil ki yani.
Tabii.
iki buçuk aydır geçiniyoruz. Biz para peşinde falan değiliz. Hatta daha ileri gidiyorum. Hesap eksi hesap. Ama bütün buna rağmen ben son iki Eylül'den itibaren
Nasıl eksi hesap?
Eksi hesap derken?
paranın nasıl harcandığını, nasıl harcandığını,
K M açtı.
Para yok.
kimin harcadığını görmek zorundayım. Çünkü sorumluluğu bize aittir.
Gürsel Bey bir saniye, bir dakika.
Önemli, önemli bir şey var orada.
Gürsel Bey bir saniye, burada önemli bir şey. Eksi hesap derken şu anda para, parası yok mu İstanbul İl Başkanlığı'nın?
Efendim bir daha söyleyeyim. Hesapta para peşinde değiliz.
Tamam, onu anladık efendim.
Bizim hesabımız şu.
Tamam.
iki Eylül'den itibaren bir para hareketi var. Para kullanılmış.
Kullanılmış.
Ya elbette.
Ben de onu kastediyorum.
Ya bu bizim, bizim dışımızda bu paranın
Bu ne olur Cem?
İki türlü suç olur.
kullanılması mümkün değildir.
Evet, çünkü İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi kararı gereğince tüm yetki Sayın Gürsel Bey'in şu an kaleminde ve emrindedir. Mahkeme kararı gereğince ki istinaf kararı da burada dördüncü daire onamıştır. İstinaf süreci de kesinleşmiştir. Gürsel Tekin'in imzasını olmadan beş kuruş para harcayamazlar. Tırnak içinde zimmet, görevi suistimal suçu,
Kaç kere uyardık yapmayın, kullanmayın diye ya.
Ama bunu hep, hep söyledik yani.
zimmet, görevi suistimal,
Burada kaç kere uyardım
Zimmet doğar mı?
zimmet, görevi
Tabii.
yapmayın tabii.
suistimal suçu ve nitelikli hali doğar.
E şimdi
Asla böyle bir şey tevessüs etmemeleri lazım.
Şu an kamunun parası.
Ayrıca iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Siyasi Partiler Kanunu açısından da imzayı atanlar açısından ayrıca suçtur.
Kamunun denetiminde.
Şey Sayın Tekin, e,
Eksiği soracak.
üç tane bankadan bilgi aldınız hesap ekstrelerini.
tabii.
Dört.
Yok, dördüncüsü vermiyor dedi.
Heh.
Üç bankadan bilgi aldınız.
Evet.
Orada ayın ikisinden sonra hareket görünüyor değil mi? Onu diyorsunuz.
Efendim e, onun önemi yok. Önemli olan biz şimdi
Ama
Hayır burada
e,
ama suç diyor
burada
mutlaka arkadaşlarımız
yani, önemi var.
burada öbür banka usulsüz para mı kullanılıyor yani onu mu?
var elbette. Hukuksal hukuksal olarak önemi var da biz bizim derdimiz arkadaşlarımızı nasıl kırk bir kişi hedef tahtasına e, koymamak için e, bildiklerimizi içimize gömdüysek bu para meselesinde bir para kavgası içerisinde değiliz. Ama bu hukuksal olarak bizim zimmetimizde olan bir şey varsa nasıl kullanıldığını, bir ihtiyaçtan ya da sigorta çeşitli kurumlara para ödenmişse elbette bunu bilmek bizim doğal hakkımızdır. Çünkü karar defterimize işleyeceğiz. Örneğin biz Eylül ayında karar defterimize işlemişiz. Yani neler yapmışsak Ekim ayında, şimdi önümüzdeki ayda bu hesaplardaki durumun ne olduğunu hiçbir şey olmasa bile bankanın o hesapları bize emanet etmek gibi bir hukuksal görevinin olduğunu da bankaya hatırlatmak istiyorum.
Peki. Ee, ilginç bir
Şimdi
Şimdi
tablo.